Acil tıp teknisyeni olarak da bilinen paramedikler özel hastanelerde ve devlet hastanelerinde çalışırlar. Bu kişiler acil tıbbi durumlarda kaza ve yaralanmalarda hasta ve yaralılara acil müdahalelerde bulunurlar. Amacı, hastaneden önce yapılan acil sağlık hizmetlerinde, sağlık problemlerini en doğru biçimde saptayacak ve çözebilecek yeterliliğe sahip kişileri yetiştirmektir. Bunun yanı sıra eğitim alan kişileri hastalara ve yaralılara temel ve ileri yaşam desteği verebilecek, tüm travmaları tanıyıp doğru acil yaklaşımı uygulayabilecek yapıda yetiştirmeyi amaçlar. Buna ek olarak bölümün amaçları arasında, ilk müdahalesi yapılan hasta veya yaralının ambulans ile güvenli biçimde hastaneye ulaşmasını sağlayan ve ekip ile işbirliği içerisinde çalışabilecek nitelikli sağlık teknikerlerini yetiştirmek bulunur. Bölümün öğrencileri ilk senelerinde teorik bilgi alırken ikinci senelerinde ise uygulama ağırlıklı eğitim alırlar. Alan uygulamaları ise hastanelerdeki yoğun bakımlarda, doğumhanelerde, ameliyathanelerde ve acil servislerde gerçekleşir. Öte yandan öğrenciler stajlarını da yüz on iki acil yardım ambulanslarında yaparlar. Bununla birlikte paramedikler hayati tehlike içeren tüm hastalıklarda acil müdahaleler yaparak hayatlar kurtarırlar. Bazı durumlarda ise hamile kadınların doğumları durumunda doğuma destek de sağlayabilirler. Oldukça önemli görevler üstlenen paramedik acil durumlarda hastanın yaralanmalarına müdahale edebilirler. İnsanın hayatını kurtarmakla yükümlü olan paramedikler, oldukça geniş iş sahasına sahiptir. Devlet hastaneleri başta olmak üzere devlet kurumlarında, özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde, acil servislerde, ambulans hizmetlerinde ve özel helikopter ambulanslarda istihdam edilebilir. Ülkemizde acil sağlık durumu için kullanılan yüz on iki acil merkez ve istasyonlarında paramedikler birincil iş gücünü oluşturmaktadır. Hastane bünyesinde çalışacak olan paramediklerin görev yerleri hastane yönetimlerince belirlenir. Paramedikler genel olarak acil servisler, triyaj, resüsitasyon, anestezi yoğun bakım, kardiyoloji yoğun bakım gibi özellikli birimlerde görevlendirilir. Bunlarla birlikte alışveriş merkezi revir hizmetinde çalışabilir. Resmi gazetede yayınlanan alışveriş merkezleri hakkında yönetmeliğe göre her A V M'nin bünyesinde paramedik bulundurma yükümlülüğü vardır. Bu nedenle A T T'ler A V M'lerin revir hizmetinde çalışabilir. A V M'de çalışan paramedik sayısı, A V M'nin büyüklüğüne göre belirlenir. Çalışanları ve ziyaretçilerin sağlığını korumakla yükümlü paramedikler, alışveriş merkezlerinde iş fırsatı bulabilir. A V M'lerin yanı sıra hastanelerin de hastalarını sağlıklı bir şekilde kurumlarına ulaştıran paramediklere ihtiyacı vardır. İlk müdahalenin oldukça önemli olduğu sağlık sektöründe, paramedik ihtiyacı bulunur. Bu sayede paramedik olma koşullarını sağladığınız andan itibaren ilgili kurumlara başvurarak iletişim kurabilirsiniz.
Paramedikler, yaşam kurtarmayı hedefleyen ve acil durumlarda ilk müdahaleyi yapan kimselerdir. Bu nedenle paramedikler, bir diğer adıyla A T T'ler oldukça geniş sorumluluklara sahip iş gruplarıdır. Paramediklerin sorumlulukları şu şekilde sıralanabilir. Paramedikler hayati tehlikenin var olduğu kaza ve yaralanma gibi durumlarda acil tedavi sağlamak. Hasta taşıma tekniklerini kullanarak doğru hasta taşıma yöntemlerini uygulamak. Kırık ve yanık gibi durumlarda hasta stabilizasyonunu sağlayarak, hastayı güvenli bir şekilde hastaneye nakletmek. Hastanın nakil beklediği sırada hastanın tedavisini sürdürmek. Sağlık tesislerinde hastaların bakımına yardımcı olmak. Elektrokardiyografi okuyarak sağlık kuruluşlarına doğru ve net bilgi iletmek. Kaza anında meydana gelen kanamayı durdurmak ve acil durumlarda yaşanan travmalarda, hastayı sakinleştirmek ve nakle hazır hale getirmek. Acil doğum gibi ciddi durumlarda doğuma destek sağlamak, paramediklerin görev ve sorumluluklarındandır. Paramedik olmak için sağlık alanında belirli bir bilgi birikimine sahip olmanız gerekir. Bu nedenle üniversite mezunu olmayan kişiler, paramedik olma hakkına sahip değildir. Paramedik olmak için üniversitelerin iki yıllık ilk ve acil yardım paramedik A T T bölümünden mezun olmak gerekir. Eğitim şartlarını başarılı bir şekilde yerine getiren bireyler belirli kriterleri karşıladığı andan itibaren ilgili kurumlara başvuru yapabilir. Bu kriterler şunlardır. Paramedikler gereken durumlarda ambulans kullanabilir. Bu nedenle paramedik adaylarının sürücü belgesi almaya bir engeli olmamalıdır. Zorlu iş hayatında eşlik eden paramedikler ruh sağlığının yerinde olduğuna dair bir belge almalıdır. Kayıt tarihinde on yedi yaşını bitirmiş ancak yirmi üç yaşından gün almamış olmamalıdır. Kadınlar bir altmış, erkekler ise bir altmış beş boy sınırının aşağısında olmamalıdır. Sedyeyi taşıyabilecek, gerektiğinde hastayı fiziki müdahale yapabilecek fiziki yeterliliğine sahip olmalıdır. Özel hastanelerde ve devlet hastanelerinde çalışan paramediklerin bazı görev ve sorumlulukları bulunur. Paramedik kaza, yaralanma ve hayati tehlike oluşturan durumlarda acil tedavi sağlarlar. Bunun yanı sıra acil durumlarda hastaların da doğru bir şekilde taşınmasında etkin rol oynarlar. Ayrıca travmatik durumlarda hasta nakle hazır hale getirilirken stabilizasyon da doğru şekilde sağlanır. Kadınlar bazen ani doğumlar gerçekleştirebilir. Bu gibi durumlarda paramedik soğukkanlı kalarak kişiyi doğuma hazır hale getirebilmek için destek olmalıdır. Bunun yanı sıra paramedik hastanedeki hastaların tedavisine de destek olmaktadır. Acil durumlarda hastaya en etkili tedavi ve stabilizasyon koşulları da sağlanır. Paramedik çalışanları araçları doğru bir şekilde kullanabilmeliler. Ayrıca paramediklerin fiziksel güçlerinin de yerinde olması gerekir. Çünkü gereken durumlarda hastaları kaldırıp sedye taşıyabilmeliler. Paramedikler hızlı karar vererek her durumda sakin kalabilmeliler. O nedenle bu meslekte çalışmak isteyen kişilerin ruh sağlığı da oldukça güçlü olmalıdır. En zor durumlarda dahi paramedikler hastalar ve hasta yakınları ile etkili iletişim kurabilmeliler.